Küçük Leyla'nın en çok neyini özlüyorum biliyor musun?
Neyini özlüyorsun?
Bana verdiği sonsuz güveni.
Nur da Mali de yaptıklarının bedelini ödeyecekler güzide anne.
Merhaba değerli takipçilerimiz, bu hafta yine muhteşem bir bölüm izledik. Nur'un oyunları, Leyla'nın intikam planları derken tansiyonun zirve yaptığı bölüm finali ile savaşın fitili ateşlendi. Gerçeklerin ortaya çıkması ile birlikte Nur'u çok kötü günler bekliyor olacak. Nur artık yaptıklarının bedelini ödemeye başlayacak. Etrafındaki herkesten darbe alacak olan Nur çöplüğe geri dönecek ve Tufan Nur'dan boşanmak için elinden ne geliyorsa yapacak. Hatta Nur Leyla'dan özür dileyecek. Nur'un yıllar sonra karşılaştı ve birbirlerinden nefret ettiği annesi de diziye dahil olduğu gibi o da Nur'a savaş açacak. Bu arada Mali de köşeye sıkışacak ve Ferda ile ters düşecek. Leyla Nur'la birlikte Mali'yi de çıkmaza sürükleyecek. Fakat ne olursa olsun Nur'un oyunları bitmeyecek, asla pes etmeyecek. Gerçekleri öğrenen Civan da kendini bir restleşmenin tam ortasında bulacak ve kafası çok karışık olan Civan Leyla'dan bir süre uzaklaşacak. Bu durumdan ise Ceren faydalanıp Civan'a yaklaşacak. Alev alev yanan bir bölüm bizleri bekliyor. Peki sizce Nur'un hamlesi ne olacak? Yorumlarda yazalım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.